ciddi bir uzaklık yaşadığımızın farkındayım. Ama... ...ama işte böyle... ...bize zaman ayırdığında... ...kendini bizi bıraktığında... ...inan benim için bütün sorunlar geride kalıyor. Geride kalan şeyleri konuşarak hiç vakit kaybetmesek o zaman. Ben <laughs> başımızı kuma gömelim demek istememiştim ki. Ya bu mesleki bir hastalık mı? Her şeyi ama her şeyi konuşmak zorunda mıyız? Şu an bütün sorunlarımızı konuşacaksak geride bırakmak ne demek oluyor? Birbirimizden uzaklaşmamızı istemiyorum. Evet hayatının en karmaşık dönemlerinden birini yaşıyor olabilirsin ama sen ben Cihan'ın sağlığı, Gülruh'un hamileliği, dibe vuran kariyerin... ...zedelenen imajın desek? Tamam. Ne diyorsun öyle diyelim. Ben... ...sen bütün bunlarla boğuşurken yanında olmak istiyorum Gülfem. Ben de bu güzel gecede başka hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. İşte senden... ...ikimiz için istediğim tek şey bu. Ne olursa olsun bize hak ettiğimiz zamanı vermem. Buna ihtiyacım var. Benimle olduğunu hissetme ihtiyacım var Gülfem. Biliyor musun? Bu gece canım hiç eve dönmek istemiyor. Bırak çalsın. <laughs> Aa, Ömer arıyor bunu açmam lazım biliyorsun Ömer Gülfem Dışarı çıkar mısın köşkün önündeyim Aa, Yalnız ben şu an yemekteyim Tamam tamam unut gitsin o zaman Hayır hayır dur Dur tamam Ben Ben zaten kalkmak üzereydim On dakika içinde oradayım Ömer, tamam mı? On dakika. Onur gel. <laughs> <laughs> Harika. Onur mesajımı alınca beni arar mısın lütfen? Ha bu yaptığın şey çok saçma ve çocukça. Ne noktaya vardığını sen biliyorsun. Ben şu an Ömer'i erteleyemem ki bu bebekten kurtulmam için tek şansım olabilir. Ömer! Ömer! Gülfem boş ver. Boş ver. İnan ki her şey o kadar saçma ki konuşacak hiçbir şey yok. Cihan'ın kendini öldürmeye çalıştığı sabah o kadının senin yanında kaldığını ben biliyorum. Senin yanında uyandığını biliyorum. Tek bir geceydi Gülfem, tek bir gece. Ömer bu durumdan ne kadar nefret edersen et. Bu gece evde duramadıysan, buralarda dolanıp durup beni aramak zorunda hissettiysen... ...ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış, gerçeklerden kaçamayacaksın demektir. Gülfem. Bak eğer söz konusu olan o kadınsa, neyin gerçek neyin yalan olduğunu hiçbir zaman bilemezsin. Eğer peşine düşmezsen gerçekleri asla öğrenemezsin ki Ömer. Ben asla o bebeği asla o bebeği sen kabul etmeyeceksin. O da bunu bal gibi biliyor. İşte bunu bildiği için de o bebek benim soyadımla doğacak. Ne kadar adil, değil mi? Senin gürrüyle bir gecelik kaçamağının meyvesi hayata gözlerini bir sipahi olarak açacak. Sen bu kadının ne yaptığını görebiliyorsun, değil mi? Cihan'ın günlerinin sayılı olduğunu biliyor ve bize bir varis veriyor. Ben kendime o bebek benim mi diye sormaya bile cesaret edemiyorum. Gülru da bebeği de benim değil senin sorunun. Aferin sana, aferin. Senin zaten en iyi yaptığın şey kaçmak. Ama peşini bırakmayacak. Yıllar sonra bile olsa o Sipahi soyadlı velet. Ay acaba mı? Acaba mı diye peşini bırakmayacak. Heyecanlar uyaydı. Neden gerginsin sabah sabah? Artık buradan gidelim Buruk. Bir an önce gidelim. Bodrum Çeşme gidecektik. Yok yok. Bodrum Çeşme yok. İlk uçakla Amerika'ya gidiyoruz. Tamam daha fazla durmayacağız burada. İlk uçakla gidiyoruz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.